Evet, ameliyatın, pardon, anestezinin riski olarak çok nadir de olsa işte alerjik, Allah saklasın, ölümden bahsettiniz ama onun dışında kalan daha böyle mesela ameliyat sonrası hatırlama güçlüğü, uyanma güçlüğü, hatta malign hipertermi diye isterseniz onu da bir anlatırsanız böyle bazı komplikasyonlar olabiliyor.
Evet, evet, evet. Evet, şimdi biraz önce aslında o bahsettiğim hayatıyla sonuçlanan komplikasyon, ben adını anmamıştım ama siz buyurdunuz.
Evet.
Malign hipertermi dediğimiz hadise.
Evet.
Daha çok eskiden
Pardon, hipertermi, hipertansiyon doğru. Pardon.
Malign hipertermi işte eski grup ilaçlarla, özellikle florlu grup ilaçlarla gelişen, kişinin vücudundaki bir takım enzim eksikliklerinden kaynaklanan vücut sıcaklığının ani ve kontrolsüz çok hızlı yükselmesiyle neticesini ortaya koyan bir durum ki vücut sıcaklığı 42 derecenin üzerine çıktığı zaman artık yaşamsal fonksiyonlarla bağdaşmıyor, yıkım başlıyor. Ama bunda kontrolsüz çok daha daha yükselebiliyor. İşte bu maalesef geri döndürülebilir bir durum değil. Çoğunlukla tabii. Yani çok nadiren geri bazen dönebiliyor. Bunun yanında bir takım başka ne komplikasyonlar olabilir? Tabii uygulama esnasındaki bir takım sıkıntılardan kaynaklanabilir. Böyle bahsettiğimiz gibi anestezi uygulamak her zaman çok kolay değil. Çünkü kişinin yapay solutulması lazım. Yani kas gevşeticiyi kullandığımız zaman kişi kendisi soluyamaz. Bizim hem kalp fonksiyonlarını hem dolaşım hem özellikle solunum fonksiyonunu dışarıdan cihazlar yoluyla idare etmemiz gerekiyor mutlaka. Kişinin durumu da farklı burada tabii herkesin. Bu öngörülemiyor. Yani maalesef kimsenin kimin vücudunda ne kadar enzim var, bu ilacı ne kadar zamanda yıkar.
Evet.
Bahsettiğiniz geç uyanma bunlardan bir tanesine sebep oluyor. İşte bazı kişilerde enzim eksikliği var. Ama bunu önceden maalesef tespiti mümkün değil. Bir tek ilaca karşı bir enzim tespit edilebiliyor. Kısa etkili kas gevşetici grup var. Onun da farklı yan etkileri var. O yani çok tercih edilen bir ilaçlar değil. Maalesef böyle bir durum var. İşte bunlar bu önceden tespit edilemeyen durumların neticesinde bazen metabolizmaya bağlı geç uyanma hadisesi olabilir. Ya da uygulama esnasındaki dediğim gibi bir takım sıkıntılardan oksijenlenmesi tam olmayabilir kişinin. Yeterli zamanda, yani o kısa sürede hastayı hemen solutmaya başlamamız lazım. O süre biraz gecikirse bir takım olumsuzluklardan oksijensiz kalabilir. Bu doğal olarak beyni etkileyecektir tabii. Bir takım böyle istenmeyen durumlara sebep olabilir.